Onlar dağ bayır, gece gündüz, yaz kış demeden terini toprağa akıtanlar. Onlar ihtiyaç duyduğunuz her an yardımınıza koşanlar. Onlar her türlü doğal afette milletimizin yanında olup elini taşın altına koyanlar. Onlar şanlı bayrağımız sonsuza kadar dalgalansın diye bayrakta al olanlar. Onlar vatanı uğruna anadan, yardan, evlatlarından vazgeçen, hikayesi yarım kalmış kahramanlar ve onlar sizin için sizinle var olanlar. Sizin için varız, sizinle varız. Jandarma Asayiş Vakfı'na yapacağınız bağışlar, mukaddes vatanımız uğruna şehit olan jandarma mensuplarımızın kıymetli aileleri için ve jandarmanın emniyet, asayiş hizmetlerinin güçlendirilmesinde kullanılmaktadır.